Yağmur Aksu. Kayseri Bakış T V ana haber bülteni ile karşınızdayız. Kayseri acısını haykırmaya devam ediyor. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı ve Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu tarafından şehitlerimiz için düzenlenen yürüyüşe başta şehit aileleri olmak üzere Kayseri halkı da katılım gösterdi. Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu şehitler için yürüyüş başlattı. Yapılan yürüyüşe şehit aileleri başta olmak üzere Türkiye Kamu Sen üyeleri, Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı, Türkiye Kamu Çalışanları, Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu Kayseri İl Başkanları ve Kayseri halkı ellerinde Türk bayraklarıyla İl Kültür Müdürlüğü önünden Mehmet Özhaseki Caddesi Kartal Şehitliği'ne kadar yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüşe katılanlar P K K terör örgütüne lanet okuyarak "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganıyla acılarını haykırdı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kahrolsun P K K, kahrolsun P K K.
Kartal Şehitliği önünde açıklamalarda bulunan Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Kayseri Şube Başkanı Muzaffer Pala, vatan evlatlarıyla bir araya gelmenin gururunu yaşadığını ifade ederken büyük bir acıyla karşı karşıya olduklarına dikkat çekti. Konuşmasına devam eden Pala, milletimizin birlik ve beraberliği terör örgütüne karşı en güçlü silahımızdır. Mücadelede asla geri adım atmayacak, terörü kökten temizleyene kadar kararlılıkla mücadelemize devam edeceğiz dedi.
Kartal şehitliğimizde siz vatan evlatları ile bir araya gelmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Hain saldırılar neticesinde yine yüreğimizi derinden dağlayan büyük bir acıyla karşı karşıyayız. Vatanımızın dört bir yanında terörün alçakça saldırıları sonucunda bir kez daha şehitler verdik. Canlarını vatan için feda eden aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailelerine ve aziz Türk milletimize başsağlığı diliyoruz. Bu menfur saldırılara karşı intikam duyguları içerisindeyiz. Milletimizin birlik ve beraberliği terör örgütlerine karşı en güçlü silahımızdır. Bu mücadelede asla geri adım atmayacak, terörü kökten temizleyene kadar kararlılıkla mücadelemize devam edeceğiz. Aziz şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak, milletimizin güvenliği için kutlu devletimiz her daim önlemlerini almaya devam edecektir.
Pala'nın konuşmasının ardından söz alan Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı Kayseri Şube Başkanı Ali Özocak, milletimizin vatan sevgisinin yetmediğine, çılgınca sevmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bilinmesini isteriz ki düşman ne kadar çok olursa olsun, içeriden ya da dışarıdan nereden gelirse gelsin, Yolumuz şehitlik yolu, yolumuz Kızıl Elma'ya inanmış ve adanmışlığıyla görev yapan koç yiğitler var olduğu sürece bayrağı kan olmuş, vatan olmuş şehitlerimiz rahat uyusun. Vatanımızı böldürmeyiz. Ezanımızı dindirmeyiz. Bayrağımızı indirmeyiz. Bazen öyle günler gelir ki insanın vatanını sevmesi yetmez. Çılgınca sevmesi gerekir. Tam da öyle günlerden geçiyoruz. Çılgınca sevmemiz, amasız, fakatsız sahip çıkmamız gereken günlerden geçiyoruz.
Konuşmaların ardından şehitler için Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi.
من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Münevver mudahhar ruh-u şerifleri için burada yatan bütün şehitlerimizin ruhları.
Kayseri İl Emniyet Asayiş Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen operasyonda on sekiz şahıs yakalandı.
Yani minibüsün biri de böyle gelse.
Kayseri İl Emniyet Asayiş Şube Müdürlüğü'nce başta hırsızlık suçu olmak üzere çeşitli suçlardan yakalama emri bulunan şahıslara yönelik otuz yedi ekip doksan beş personelin katılımıyla yapılan eş zamanlı operasyonda kesinleşmiş hapis cezası bulunan on ikisi hırsızlık suçundan olmak üzere on sekiz şahıs yakalanarak cezaevine teslim edildi. Kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir zanlı ise ekip aracına binerken delikanlı adama ağır ağır dert olur, kendisi mert olanın kaderi namert olur sözlerini ifade etti. Bu durumsa hem suçlu hem pişkin sözünü akıllara getirdi.
Delikanlı adama ağır ağır dert olur. Kendisi mert olanın kaderi namert olur.
Orta Anadolu bölgesinin en büyük kariyer fuarı olan ORAKAF yirmi üçe Yetenek Her Yerde temasıyla toplam on dokuz paydaş üniversite katıldı. ORAKAF yirmi üçü nasıl bulduklarını anlatan öğrenci ve stand görevlileri düşüncelerini aktardı. Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı ORAKAF yirmi üç yoğun ilgi görüyor. Farklı üniversitelerin de katıldığı fuarda kendi projelerini de sergiledikleri standta öğrenciler ORAKAF yirmi üç hakkında düşüncelerini aktardı.
ORAKAF şirketlerinin insan kaynakları ekipleriyle birlikte üniversitemizdeki öğrencilerin ya da farklı üniversitelerin buluştuğu bir etkinlik alanıdır. Birinci gün aşırı bir yoğunluk vardı. Bugün o düne göre biraz daha dingin ama yine de kalabalık ve güzel geçiyor.
Erciyes Üniversitesi Yüz Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi Yüksek Lisans öğrencisi. E, Sürdürülebilirlik topluluğu olarak ORAKAF'a katıldık. Öğrencilerin kariyerlerini yönlendirmeleri açısından güzel bir etkinlik oldu. Güzel bir iki gün geçirdiler öğrenciler. E, ve bu kapsamda birçok yere C V'lerini bıraktılar ya da işe alım süreçlerini öğrendiler. Oldukça etkili bir süreçti bence. Dilerim ki başka Etkinliklerde tekrardan yeniden bu şekilde etkinliklerde e, buluşabiliriz.
Yaptığımız bu araçta bataryamız Aspilsan'ın lityum iyon pillerinden, onlar da yerli aslında. E, neredeyse yüzde yüz verimliliği oynayan ve yüzde yüz yerli oynayan bir ekibiz. E, Erciyes Üniversitesi bünyesindeyiz. Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesindeyiz. Aynı zamanda bu yıl faaliyete geçmiş olan proje koordinatörlüğünde laboratuvarımız var. Orada çalışmaktayız. Bunun haricinde Orakaf'ta da e, aracımızı sergileme fırsatımız oldu iki gün boyunca. Yani bizim burada aldığımız etki tepki çok güzel oldu. Ee, onun haricinde arkadaşlarımız diğer firmalarla gitti geldi. Buralarda işte kariyer fırsatları için, staj imkanları için görüşmeler yaptı. Bunlar da bizim için avantajlı oldu.
Erciyes Üniversitesi'nin Enerji Sistemleri Kulübü adı altında Volta Team takımıyız. Şu anda üç tane projemiz var. Bir tanesi elektrik elektrikli araç, bir tanesi orta irtifa roket, bir tanesi otonom sabit kanat İHA'mız var. Bütün e, projelerimizdeki bütün her şeyi de biz yapmaya çalışıyoruz. yüzde yüz, yüzde yüz yerlilik üzerine oynamaya çalışıyoruz. Bunun sebebi de kendimizi gerçekten de kaliteli bir mühendis olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık on yıllık bir ekibimiz var. İlk başlarda sadece elektrikli araç varken geçen yıl üç tane projeye katıldık. Bu yılda altı tane projemiz var. Bunlar e, saydıklarım dışında jet motor, Şeloko, aynı zamanda jet motor tasarımı var.
Bugün Orakaf'a geldik. Yani gerçekten çok güzel olmuş. Yani ben havacılık öğrencisiyim. Uçak gövde bakım motor öğrencisiyim. Bütün aradığım soruların yanıtını bugün buldum diyebilirim. Gerek Türk Hava Yolları olsun, gerek Tüpraş olsun. Ee, bu firmalar çok yardımcı oldu bize. Biraz sonra yukarı kattan pilotluk hakkında e, bilgilendirme alacağım. Yani herkesi Orakaf'a bekliyoruz.
Biz Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi'nden geldik, Ankara'dan. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi aynı zamanda bir üniversite. Her üniversite, mesela Erciyes Üniversitesi gibi bir e, YÖK'e bağlıyız. Asker yetiştirmiş oluyoruz, hem de bir üniversiteyiz. Yüksek lisans program, programlarımız var, doktora programlarımız var, ön lisanslarımız var. E, buna bakarak e, lisans programlarımız var, e, İngilizce dil bölümlerimiz var. Dolayısıyla üniversitelerde ne gördüyseniz aynısı bizde de mevcut.
Hoş geldiniz. Biz Yozgat Bozok Üniversitesi olarak kariyer fuarlarına üç yıldır destek veriyoruz. Bu destekler kapsamında üniversitemiz bu sene geçmiş yıllarda olduğu gibi sponsorluk e, ücretini yatırarak da desteklerini ilettiler. Ve öğrencilerimizi bir fiil iki gün taşıyarak buraya getirdik. Tek gayemiz öğrencilerimizin kariyerlerinin ilerlemesine, kariyer yolculuklarında bir adım atabilmelerinde, şirket öğrenci buluşması, sanayi öğrenci buluşmasına destek verebilmek amacıyla öğrencilerimizi buraya taşıdık. Etkili, verimli bir gün geçirdiler iki gün boyunca.
Gerek meslek yüksekokullarımız, gerek fakülte düzeyimizdeki öğrencilerimiz bayağı bir memnun kalarak e, ORAKAF yirmi üç sezonunu tamamladılar.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğretim üyesi Mualla Akçadağ ben. Ee, bu yıl bizim üniversitemizden yaklaşık yüz elliye yakın öğrenci geldi Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nden. Tabii kariyer merkezinin özellikle organizasyonu burada çok önemli. Öğrencilerimiz geçen sene çok iyi dönüşler aldıkları için bu sayı bu dönem biraz daha arttı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinden organize sanayi bölgesine bağlantı sağlayan en önemli ana arterlerinden biri olan Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda asfalt yenilenme çalışmalarına devam ediyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi kırk milyon T L maliyeti olacak asfalt çalışmasında beş bin mürekkep asfaltın kazınarak geri kazanılması ve on bir bin beş yüz ton sıcak asfaltın yapımı planlanıyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç'ın yol medeniyettir anlayışı doğrultusunda ulaşım konforunu arttıracak ve sürücülere daha güvenli ulaşım imkanı tanıyacak yatırımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri İdari Başkanlığı ekipleri kent merkezinden organize sanayi bölgesine bağlantı sağlayan en önemli ana arterlerden biri olan ve gün içerisinde binlerce aracın geçiş yaptığı Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndan ekonomik ömrünü tamamlayan asfalt kaplamalarının sökümüyle birlikte asfalt yenileme çalışmalarına devam ediyor.
Kış aylarının gelmesiyle birlikte şifalı bitkilerden yapılan çaylara ilgi oldukça arttı. Birçok şifalı bitkiye talep artarken en çok tercih edilenler Aktar Ali Özselamoğlu'nun açıklamasıyla son buldu. Kayseri Bakış T V olarak bu konuda önce uzmanına ardından da Kayseri vatandaşına sorduk. Haberimiz ekranlarda.
Kış aylarının gelmesiyle beraber en çok tercih edilen bitkiler adaçayı, kuşburnu, zencefil, zerdeçal, kabuk tarçın, hibisküs çayı, ıhlamur özellikle, ayrıyeten salep. Kış aylarında en çok tercih edilen bitkilerin başında geliyor. Nefes darlığı, astım, bronşit, öksürük, koa hastalığına kadar etkili. Ayrıyeten bağışıklık sistemini de koruyor. Bu çaylar bir yetişkin dört kişilik aile için iki yemek kaşığını bir demlikte çay demler gibi demliyorlar kısık ateşte. Daha sonra üç beş dakika sonra süzüp içebilirler. Grip salgını için en çok önerdiğimiz ada çayı, ıhlamur, kuşburnu, C vitamini bakımından zengin bu bitkiler. En çok tercih edilen bitkilerin başında geliyor. Ayrıyeten öksürük, nefes darlığı için de uğudu hindi yağı. Covid'den sonra en çok sattığımız bitkilerden. Uğudu hindi yağı şeklinde onu bir çay bardağı suyun içine iki çay kaşığı atıyorsunuz. üç dört dakika bekledikten sonra içiyorsunuz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Öksürük, nefes darlığına da iyi gelir. Gizem biliyor musunuz? Kanal otuz sekizde. Gizem.
Bitki çaylarından ıhlamur severim. Bir, ada çayını severim. İki, karanfili severim. Üç, bunlar hoş bir raiha verir. Sabahları çayın yanında hem yumuşatıyor hem iyi oluyor. Göğsü gevşek tutuyor, şeyi tutuyor, öksürüğü kesiyor. Bu çayları kullanırım ben. Öyle bir rahatsızlığım olmadığı için <laughs> koruyup korumadığını da bilemiyorum. Rahatsızlığım yok Allah'a çok şükür. Bugüne kadar iyiyim. Yaşımın bunca ilerlemesine rağmen iyiyim. Yine de faydası olur olmaz diye bir şey yok. Bu sıcak şey vücuda girdikten sonra hem ısı verir, kalori verir, enerji verir. Bunların şeyi faydası olur olmaz ama aynı aynı çay gibi kaynatırım. Çay gibi. Bazen limon sıkarım. Limon üzerine ekseriyetle az şeker atarak yani faydalı olması için onları o şekilde kullanırım.
Kekik, nane limon, kuşburnu, buna benzer şeyler tüketiyorum. Demliyorum, demleyerek içiyoruz. Yok, daha çok doktoru tercih ediyorum ya. Doktora gidiyorum, o ne önerirse onu yapıyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Anadolu'nun incisi Erciyes'i on iki ay turizmin ve sporun merkezi haline getirmek amacıyla önemli çalışmalar yürüttüklerini kaydetti.
Kadim kent Kayseri'nin sahip olduğu tarihi ve kültürel mirasın yanı sıra doğal güzellikleri ve yeraltı zenginlikleriyle turizm merkezi haline gelmesi yönünde önemli projelere imza atan Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç yönetimindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi ülke turizminin gözdesi Erciyes'i dört mevsim sporun merkezi haline getirecek çalışmalarını da aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda profesyonel ve amatör sporun yeni gözdesi olma potansiyeline sahip Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde yapılan çalışmalara dair değerlendirmelerde bulunan Başkan Büyükkılıç, Erciyes'imiz her boyutuyla yaz ve kış sezonu sporlarına hazır olacak. Dört dörtlük bir spor hizmeti sunacağız dedi.
Erciyes Kayak Merkezimiz dört mevsime hitap edecek şekliyle yeni donanımlarla adeta bezeniyor. Erciyes'imiz her boyutuyla yaz ve kış sezonu sporlarına hazır.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından kazı çalışmaları desteklenen ve dünyanın ilgisini çeken yedi buçuk milyon yıllık fosiller Büyükşehir Belediyesi fuaye alanında sergilenmeye devam ediyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın destekleriyle süren, dünya jeolojik tarihine ışık tutan yedi buçuk milyon yıllık fosillerin ayaklandırma çalışmaları Büyükşehir Belediyesi fuaye alanında vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor.
Açıldığı günden bu yana herkesin merak ettiği ve bilgi aldığı sergi minikler de gezdi. Sergiyi gezen miniklerle buluşan Başkan Büyükkılıç, miniklere sergi hakkında sorular sorarak bilgiler verdi.
Kaç milyon yıl önce yaşamış?
Evet, o güzel bir soruydu. on bir ila beş milyon yıl arası.
Yedi buçuk.
Sergide yedi buçuk milyon yıllık fosiller hakkında çok önemli detaylar öğrendiklerini ifade eden minikler, sergiyi çok sevdiklerini ve bu sergide fosiller hakkında birçok detay öğrendiklerini ifade ettiler. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Ato Kongrezyum'daki Mehmet Akif Ersoy Günleri etkinliğinde Büyükşehir Belediyesi standında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu misafir etti.
ATO Congresium'da düzenlenen Mehmet Akif Ersoy'u anma günlerine katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm ile birlikte Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu ağırladı.
Yeni terminal yaptık. Orada
Bakan Uraloğlu, Başkan Büyükkılıç'ın Kayseri'de başarılı hizmetler yaptığını ifade ederek, Allah muvaffak etsin. Kayseri'de başarılı hizmetlerinizi takip ediyoruz. Kayseri Türkiye'mizin gururu. Yeni bir terminal yaptık. Büyükşehir Belediye'mizin güzel işbirliği var. Bütün alanlarda Büyükşehir Belediye'miz ile güzel çalışıyoruz, dedi.
hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanımız
Konuşmaların ardından standlarda gençlerle buluşan Başkan Büyükkılıç, burada söz alarak "Biriz, beraberiz, hep beraber Kayseri'yiz," dedi.
aynı zamanda standımıza ziyaret ettiler. Dolayısıyla Kayserimizin de tatlarını paylaştılar. Biz bu gençlere ne yapsak az diyoruz. Onlara her türlü fırsatı, imkanı veren bir şehir olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden öğrenci dostu şehir ödüllerini alarak durmak yok, koşmaya devam.
Kayseri Bakış T V sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Kayseri Bakış T V ana haber bültenini burada noktalıyoruz. Yarın yine gündemde olan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Hoşçakalın.